Flash Haber ekranlarından mutlu günler. Ben Aleyna Onbaşı. Haber turuyla karşınızdayız. Hava durumuyla açılışı yapıyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü haftalık raporunu yayınladı. Buna göre Ege ve Akdeniz'deki sıcak hava dalgası iç ve doğu kesimlerde de etkili olacak. on ilde ise hava sıcaklığının kırk dereceyi geçmesi bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün haftalık raporuna göre sıcaklık ülke genelinde mevsim normallerinde olacak. Marmara'nın batısı, kıyı Ege ve Akdeniz'de mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıkları Perşembe gününden itibaren iç ve doğu kesimlerinde etkili olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise hava sıcaklığının mevsim normallerinin dört ila altı derece üzerinde seyredeceği bildirildi.
Valla abi sıcaktır, anzele giriyor, ne yapar?
Aralarında Diyarbakır, Şanlıurfa, Aydın ve Denizli'nin de olduğu on ilde hava sıcaklığının kırk dereceyi geçmesi bekleniyor. Söz konusu illerde hava sıcaklığının kırk ila kırk üç derece civarında olması bekleniyor. Biz de bu vesileyle vatandaşlarımızı tekrar uyaralım. Lütfen sıcak çarpmasına karşı dikkat edin ve lütfen sokak hayvanları için yaşadığınız yerde bir kap su bulundurmayı ihmal etmeyin. Şimdi İngiltere'ye gidiyoruz. Başkent Londra'da bir kadın Kraliyet Sarayı'nın dışında bulunan atlı muhafızla hatıra fotoğrafı çektirmek istedi. Fakat herkesi şaşırtan bir olay meydana geldi. Muhafız kadını atın dizginlerine dokunduğu için azarladı. İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan Buckingham Sarayı'ndaki atlı muhafızla hatıra fotoğrafı çektirmek isteyen kadın neye uğradığını şaşırdı.
Step back from the Queen's Lifeguard! Not touch the reins!
Kadın atın dizginlerine dokunduğu için muhafız tarafından azarlandı.
Step back from the Queen's Lifeguard! Not touch the reins!
Atın rahatsız olduğunu fark eden muhafız kadına "Kraliçenin muhafızından uzak durun, dizginlerine dokunmayın" diye bağırdı.
Step back from the Queen's Lifeguard! Not touch the reins!
Muhafızın bağırmasının ardından neye uğradığını şaşıran kadın hızla uzaklaştı.
Step back from the Queen's Lifeguard! Not touch the reins!
Evet, bu sefer kaza geliyorum dedi. İstanbul Maltepe'de aşırı hız kazayı da beraberinde getirdi. Makas atarak ilerleyen lüks araç sürücüsü dakikalar sonra kaza yaptı. Sürücünün kaza öncesi trafikte makas atarak ilerlediği anlar araç kamerasına böyle yansıdı.
İstanbul Maltepe'de aşırı hız yaptığı esnada makas atarak ilerleyen lüks araç sürücüsü dakikalar sonra kaza yaptı. Aracın kaza öncesi trafikte makas atarak ilerlediği anlar araç kamerasına yansıdı. Lüks marka araç sürücüsü trafiğin yoğun olduğu esnada aracıyla hız yaptığı sırada makas atarak ilerledi. Diğer araç sürücülerinin canını tehlikeye atan sürücü dakikalar sonra kaza yaptı. Kaza öncesi hız yaparak ilerleyen sürücünün o anları araç kamerasına yansıdı. Görüntülerde aracın hızla ilerlediği ve ileride kazaya karıştığı görülüyor.
Şimdi iş güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu ekranlarınıza getiriyoruz. Adana'da bir işçi apartmanın dış cephesini boyadığı esnada asansör halatının kopması sonucu on birinci katta mahsur kaldı. O işçi emniyet kemeri takılı olduğu için yere düşmeden kazayı atlattı. Adana'nın Çukurova ilçesinde on iki katlı apartmanın dış cephe boyasını yapan işçinin bulunduğu asansörün halatı koptu. İşçinin emniyet kemeriyle on birinci kattaki halatta asılı kaldığını görenler itfaiye ekiplerine haber verdi. İşçi emniyet kemeri olduğu için yere düşmekten kurtuldu. İşçinin sağlık durumunun ise iyi olduğu öğrenildi. Kaçak göçmenlerle devam ediyoruz. Dünkü bültenimizde Çanakkale'de yakalanmışlardı. Bu seferse adres Van. Van'da polis ekipleri bir evin ahırında kaçak göçmenlere ilişkin operasyon düzenledi. Gerçekleştirilen operasyonda on dört düzensiz göçmen yakalandı. Olayla ilgili bir kişi ise gözaltına alındı. Yurdun çeşitli illerinde düzensiz göçmenlere yönelik operasyonlar sürüyor. Van Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Tuşba ilçesinde şüphelendikleri minibüste arama yaptı. Yapılan aramada iki kaçak göçmen tespit edildi. Araç sürücüsünün aynı bölgede kiraladığı ahırda on iki kaçak göçmenin daha olduğunu söylemesi üzerine düzenlenen operasyonda ahırda bulunan göçmenler de yakalandı.
Minibüs ve ahırda yakalanan on dört düzensiz göçmen Van Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili bir şüpheli şahıs gözaltına alınırken minibüse de el konuldu. Bursa'da otobüsteki kadınların ayaklarını kameraya aldığı iddia edilen kişiye otobüsteki diğer yolcular meydan dayağı attı. Otobüsten inen şüpheli ve yakını otobüsteki diğer yolcular tarafından bir süre kovalandı. Bursa'nın Osman Gazi ilçesindeki bir belediye otobüsünde kadınların ayaklarını videoya alan şüpheliyi fark eden yolcular kendi aralarında konuşmaya başladı. Otobüsteki diğer yolcular tarafından tartaklanan şüpheli durumu kabul etmedi ve otobüsten inmemek için direndi. En sonunda küfür ederek otobüsten inen şüpheli ve yakını otobüstekiler tarafından kovalandı. Yerden kaldırım taşını alarak atmaya çalışan şüphelinin yakınıysa diğer yolcular tarafından etkisiz hale getirildi. Haber turumuzu noktalıyoruz. Bizden sonra Gizem Fidan'la Ana Haber sizlerle olacak. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.